Evet arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Allah günümüzü hayırlı etsin. Evet, Ravza Nur var burada. Ravza Nur. Bir bakar mısın aşkım bunu kapatıp da?
Ne?
Bebeğim. Aşkım. Çek de bakalım.
Ne?
Hadi yavrum. Bak halana gideceğim ama. Halana gideceğim ama. Gidiyorum ama. Evet. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum halacığım, geliyorum. Benim halam var burada. Evet. Bak. Bebeğini de unut, uyutmuş. Uyuttun mu bebeğini?
Ha.
Uyuttun.
Ha.
<laughs> Fındık ayıklıyor benim halacığım. Dünya tatlısı, meleğim. Öyle çekiyorum seni ya.
Hava.
Seni görüyorlar seni.
Ya.
Görüyorlar seni. Seni görüyorlar, bana bak.
Ya.
Bay bay de.
Abaş.
Selam de.
Başım.
Selam. <laughs> İyi misiniz de?
İyiyim ya.
Sen iyi misin?
Ya.
İyi misin sen?
Ha.
Başın ağrıyor mu?
Yok. Ay, ay. Ay, ay, ay.
Vallahi iyi boş.
Mayaga.
Ha, ne dokunuyorsun sen benim halama ya?
Man.
Ayıklamış fındıklarını bak sen bak. Evet. Konservelerimiz. Evet Ravza Nur, çok ayıp, ne yaptın?
<laughs>
Böyle ha bak ne dediler, gördün mü sana? Seninle de konuşalım. Evet, sana soruyorum şimdi.
Hayır. Yapmaz.
Ravza Nur. Ravza Nur.
Aynen.
Aşkım. Nasılsın?
Seni de var lan.
Döndüye gidelim mi bugün?
Açtım lan.
Döndüye gidelim mi Ravza Nur?
Açtım lan.
Döndü halaya gidelim mi aşkım?
Aman.
Gelmeyeceksin mi?
Aman.
Ben de halamı götürürüm. Sen geleceksin mi?
Ha.
Guggen hala.
Ha.
Heh. Sana semaver yakayım mı bugün?
Abucu.
Guggen.
Ya gitsin.
Guggen.
Bakın bak
Evet, böyle çekiyorum bak.
Hadi babacığım.
Bana bak. Halacığım, sana semaver çay yapayım mı?
Aha.
He.
Ben
Çok mu seviyorsun sen çayı?
Ha.
Çay delisi.
Oo, bunlar birbirini çok seviyor. Halasını çok seviyor Ravzanur. Ay, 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 ay. Aşkım, aşkım, aşkım.
Bunlar
Ana. Öpecekmiş Ravzanur, öpsün seni. Oh. Sen de onu öp bir göreyim. Oo, yavrum benim. Benim meleklerim bunlar ya. Melek bunlar ya.
bunu dersen
Bunlar benim meleğim ya.
ben
Evet halacığım.
ben ne iş bakma dersen
Canım. Halana çok iyi bak değil mi yavrum?
tamam bakıyorum işte.
Bakıyorsun değil mi aşkım?
Ve bunun işi nesi bana
<laughs> Kucak, sen işi bırak halacığım, yorulma da.
tamam ben tamam başım acıttı.
Ha, kucak. <laughs> Yavrum benim, yavrum, yavrum.
Yok yok yok.
Ha, tamam.
Abicim, benim abicim.
Hadi gel aramıza, bahçeye gidelim, pekmez yapıyorlar.
Ne oluyor?
Gel orada babaanneyi çekelim, anneyi çekelim hadi.
Ana, o zaman ben.
Oo, daha fındıklarımız var, ayıklayacağım.
Abla içersene.
Hı?
Ablamı
Gel. Hadi yavrum.
Gel bak.
acaba.
Gel bebeğim. Evet, evimizin önü. Arkadaşlar ben köydeyim.
Gel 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 gel.
Normalde İstanbul'da oturuyorum.
Ablam geliyorum. Ben çekeceğim ben de.
Heh, hadi sen git, ben seni çekeyim. Annenlere git. Hadi git. Hadi çekiyorum, yürü.
Gideceğim ben.
Evet. Evet.
Kapat bizi duvarı. Kapıyı da gitti mi?
Bak ben.
Kapat hemen. Hadi iş koy. Git o dakika da kadar gitmiş tam bakı bırak.
Evet, armutumuz.
Ayakları orası size.
O pişmiş bak, kızarmış gördün ana.
Güzel olsun.
İnan güzel olacak bak. Bu güzel olacak. Ben sana diyeyim.
Güzel olsun, güzel olsun. Hadi bu da güzel. Gitti.
Böyle fazla pişireceksin işte bunu.
Ayağına. Bye bye.
Bay bay. Kolay gelsin. Bakalım ne yapıyorsunuz? Güzel yapın.
Ne?
Ama attı.
Ne yaptı?
Evet, pekmezimizi süzüyoruz. Armutlarımızı.
Benim pek gösterme.
Bye bye.
Benim
Bye bye.
getir yapayım ben.
Aşkım biz ne yapıyoruz?
Hı?
Ne yapıyoruz biz aşkım?
Ne?
Pekmez yapıyoruz mu?
Hı.
Armuttan değil mi? Evet. Armuttan pekmez yapacağız. Suyunu tekrar kaynatacağız.
Evet.
Ocakta pekmez olacak suyu.
Abi bundan çalmıyor mu?
Suyu.
Heh.
Ele ele götür.
Şey, şeyi üzerine koyalım, tencerenin yanına. En iyisi orası.
Yani ocak ocak onu yere alacak.
Tamam, süzelim de koyarız ana.
Suyu.
Ay şöyle.
Döndük.
Ben bunu durulayım mı? Ben bunu durulamadıydım.
Duladım.
Bunun yüzünü koy ver.
Şurada bir şey bakayım mı?
Dur dur.
Kıyıda kıyıda.
Ya tamam da.
Çekelim bunu.
Hızlı çekme ha. Ablaya konuştur şimdi.
Babacığım.
Babuşum.
Neredesin sen kız?
Telefon al.
Buradayım.
Buna kadar çocuk.
Abi, bunu abi.
Yavaş tut, güzel tut.
Bırak bırak o, o elek suyu hadi.
Oynatmadan tut aşkım. Ha, konuş şimdi.
Neredesin kız?
Buradayım.
Kazanalı kazanalı yere.
Neredesin kız?
Kazanalı. Askon orada ne ki?
Buna ne kadar çocuk?
Şimdi öttü senin tanın abi.
Bak o yana bir yana çok çevirmesin, yavaş çevir ama.
Şimdi öttü sen abi.
Dur değil mi?
Kim öttü abi?
Bana da sor bakalım, soru sor bana.
Bir şey olur mu canım? Çek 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 çek.
Ne yapıyorsunuz?
Halacığım da.
Ayıcım ne yapıyorsunuz?
Aşkım pekmez yapıyoruz biz.
Neden?
Kışın yiyeceğiz pekmez. Kahvaltıda yiyeceğiz. Peynirle.
Efendim kızım.
Dızın değil ben de abzıyım ha.
Haber iki defa.
Ayıya bana bakmazsın lan. Aman de be. Gel şimdi çekeceğim.
Tamam.
Ablanın yerine geç.
Ha.
Ablanın yerine geçeceğim.
Ha, bizi bizi çek ama o yana bu yana dönme o zaman.
Baba.
Evet. Uzaktan çek.
Arkadaşlar ne
Evet.
Bak ya,
yapıyoruz biz?
Biz ne yapıyoruz? Biz ee, pekmez yapıyoruz burada.
Burada bir memes yapıyoruz.
Pekmez yapıyoruz.
Abi sizi geliyor.
Sonra biz e, e, semaver yakacağız Ravzanur.
Evet.
Sonra da size mangal yapacağım. Hala çok seviyor ya mangalı.
Hmm.
He, döndüğü de çağıracağız.
Denizi çağıracağız.
Evet, döndü. Ravza'nın döndü halasını da çağıracağız.
Evet.
O da gelecek.
Kızım, kızım, hayır.
Ben bunlara mangal yapacağım.
Evet baba yiyeceğiz.
Evet, bir de lavaş ekmek yapacağım.
Allah Allah gayrı al.
Sacda lavaş.
Bana açığı da atsana.
Allah çek çek.
He?
Bak dücük yap. Üstüne dücük at.
Nasıl yapacağım? Evet.
Üstüne dücük atın.
Tamam, sen bana göster, ben sana yaparım, olur mu aşkım?
Olur.
Tamam.
Benim başında var.
Ravzanur.
Hmm.
Tamam gayrı sizi gel.
Sen bizi seviyor musun aşkım?
Varsın diyor hadi.
Seviyorum.
Ya şey var ya şu.
Ne kadar?
Alır tabii bir gel.
Beş. Evet, ben de seni bu kadar seviyorum.
Sağdığımız
Ablama.
Ablanı da bu kadar seviyorum.
Kızıl abla.
Evet, onu da çok seviyorum.
Aa.
O da beni seviyor bak.
Babacığım. Babacığım.
Efendim?
Neredesin kız?
Buradayım.
Aba.
Bir şey diyemem ben.
Misir mi yiyeceksin?
Araba.
Ha.
Benim bu sıcak anne bırak bırak.
Aa, tamam, ben sana pişiririm misir.
Aba.
Hala közde misir yiyecekmiş.
Bak
Ne?
bakacağım mı?
Yani
Lan oğlum, ben yemeklere bakarım, sen karışma lan.
Al. Ne demek?
Ben geliyorum, sen buraya gel.
O boş.
Boş, kaynama bize boş.
Ben çekeceğim. O boş.
İboş, biz yemeklere bakarız İboş.
O boş senden ama bizi tanıma ha.
Kaynama bize.
Abicim.
Şöyle ne? Bu dört milyon açım yaptık.
Bak adam. Bu da işte.
Aa, bu çekiyormuş ya.
Abo. Çekin.
Aya. Aya bak.
Aa.
Ya senin değil mi?
Aba.
Hmm.
Aba.
Aya.
Efendim.
Sen onu çeksene mam.
Çekiyorum baksana, ne yiyor, ne verdin ona?
Demek.
Yemek verdin mi aşkım?
Hey yemeğime yiyin menemen.
Ha, meleme.
Çok tatlı. Bak çok tatlı lan.
Evet, çok tatlı yavrum.
Çok seviyorum ben bunu.
Çok mu seviyor aşkım?
Hı.
Şey bakayım.
Mehmet bizim oynayacağız bunu şimdi.
<laughs>
O Mehmet bitmeyecek lan. Mehmet bitmeyecek lan.
Onun yavrusu var mı aşkım?
Yok lan. Hadi de bu.
Ha?
İncik demedim sana.
Şimdi hemen taş ne yaptı
Gelmedi mi yavrusu?
Yok daha demedim lan.
taş
Demedim bu tarla.
Yavrusu kaybolmuş demek ki, değil mi yavrum?
Evet.
Tüh. Vah, yazık.
Ne olmuş abi?
Yavrusu kaybolmuş.
Demek yiyordu onlar. Adımı gelmem buna. Rızıklı olsun lan.
Yazıklar olsun lan de ya.
Arkadaşını vermiştim ondan. Buna arkadaşı vermemiş.
Hadi ne? Aldım tadını ay bak bak. Zaten tadını ay bir bak.
Bak. Bunu ye. Bunu ye.
Yirmi altı
Bak dene bunu yemiyor bak dene.
Bak sana melemen vermiş bak. Ravza melemen ye.
Aman aman aman. Aman. Yok. Bunu ye bak. Dene bunu ye bak.
<laughs>
Dene konuşup.
yani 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 geliyor.
De. Bu benim arkadaşımdan. Bu benim arkadaşımdan.
Böyle bir şey.
Korkma de korkma.
Lan senin arkadaşın mı lan?
Verir mi?
Bu da da.
Aptal.
Aa, yapacağım yapacağım.
Lan halacığım ne yapıyor Kuken?
Çocuğum ben.
Ne yapıyor?
Çocuğum.
Ravza ne yapıyor?
Bitmedi.
Bana bak.
Buraya kim mangala.
Yeleğini çıkardın mı?
Ha.
Sıcakladın.
Ha.
Çok mu sıcak?
Ayı.
Öf.
Bu ne be?
Ama.
Aman ya. Hadi git koy yeleğini bir yere.
Ayı.
Efendim.
Çocuğumu taşımam ya.
Taşıyamıyorsun, ağır mı?
O bu da. Bana yardım yapsana ama.
Hı. Sana yardım nasıl yapayım ya?
Aha.
<laughs>
Ay.
Neden?
Gel lan.
Gel.
Gel lan.
Gel. Hayır hayır çok iyi.
Yavrum ya. Yavrum yavrum ya.
Annem.
Yemeklerimize bakalım mı aşkım?
Oo. Eh. Apa?
Asla çekemez. Ama istima atacağım.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Burada da yemeklerimiz pişiyor.
Çay.
Burada sobamız var.
Apa?
Efendim.
Çay çay.
Burası bizim evimizin önü.
Dayandım kardeşim.
Apa?
Hmm.
Oi.
Evet.
Çay çay bakın.
Çay mı içeceğim?
Ha?
Aman. İşimiz var şimdi ya.
Ha?
İşimiz var. Pekmez yapıyoruz.
Abang cucu geliyor mu?
Döndü gelince yapar sana çay.
Ama.
Allah.
Aku sih jadi bu.
Hayır.
Ha, ben yemeklere bakayım.
Apa?
Yanma, yanmasınlar.
Apa?
Evet.
Oh.
Hop.
Kutu geliyor bu.
Ha.
Sini kutu geliyor mu? Ah.
Dalından dalından fasulye yaptım.
Gelmem de.
Türlü. Hı. Hepsini çiğden koydum. Domatesini, yeşil biberini, salçasını, yağını, sarımsağını.
Siapa di sini?
Burada da organik köy tavuğu, tavuk haşlaması
Ah, di sini. Baik,
yaptım.
Onu bakın.
Acıktın mı?
Bakın.
Hı?
Aha.
Ya.
Ve.
Ey, çaydanlığımız da kirlenmiş. Ha.
Ne? Apa?
Evet.
Kutu geliyor ke? Buraya geliyor.
Evet. Çay demleyebiliriz halacığım.
Aa.
Sana demlerim ben çay.
Ya. Kedi bak.
Suyumuz sıcak.
Hı.
Heh. Ne? Ne yapayım sana? Ekmek.
Yok.
Yufka mı yapayım? Yufka?
Ha.
Allah sen var ya.
Bu, buraya, buraya götürdü.
Sen ağzının tadını biliyorsun be. Bunu nereden götürdün?
Sen, ha?
İstanbul'dan. İstanbul'dan getirdim.
Abi.
Abi.
Sen bu, yok bu, orada yok.
Hı hı.
Yok bu.
Orada yok. Evet.
Anne.
Anam beni de kucaklar mı? Oh.
Apa? Bu.
Hadi. Hadi çık geri bak, terledim. Sıkıştın mı ben buraya?
Apa diyor?
Evet.
Sen de geldin.
Buraya geldim.
Kızım, hani, kızım geldim. Sen de kızım gitti.
Ay, döndü de.
Bak, gelin bak.
Ravza'ya bak, Ravza'ya, Ravza'ya. Ravza'ya bak. Neredesin sen Ravza?
Ya bunu aldım Mahmut'a. Şunu almadım ya.
Sen ne yapıyorsun Ravza ya?
Şunu aldım.
Aşkım onda, aşkım o bizim kedi değil ama onda pire varsa ne olacak?
Beş boş bu zaten.
He? Hepten bak pire üşer seni hep bir her yerini kabartır.
Bakın
Yavrum.
Şunu almadım ya ama.
Ay yavrum.
Hmm.
Her yerini kabartır.
Ya anlamadım, ısırdı beni ya.
Kim ısırdı?
Bu salak.
Hangisi?
Bu salak.
Encek. He, Encek yatıyor orada. Encek mi o?
Yo. Babası.
Babası mı bu?
He, o ya beni sıktı ya.
He, uyuyor. Uyuyor evet.
Bu da uyumuşlar.
Evet uyuyor.
Bunun babası zaten. Daha bu daha bize.
Hmm.
Benden dersim.
Evet. Ravzanur yumurtaları bakalım mı? Tavuklar yumurta yapmış mı? He.
Babası verdi la bize.
Kızamaz. Hadi gidip bakalım hadi Ravzanur.
Bunu getirelim ya.
Kimi?
Şunu.
He, orada yatsın o, gelince alırsın hadi.
Ben yemeyeceğim.
Kediyi bırakamıyor musun?
Bakamayacağım ben.
Neden bırakmıyorsun kediyi?
Annesi de zaten.
Kızmaz lan.
Babası var, annesi var, arkadaşı var.
He?
Kendisi ara.
Seni kedici seni.
Titişirsin Hı.
Çok mu seviyorsun hayvanları aşkım sen? He.
Bunu memek, memek veriyoruz.
Yemek ver yavrumuna, memek.
Sen memek titi var sizin.
Yemek ver aşkım. Biz, ha, bizim kedimiz yok bebeğim.
Titi var sizin. Arkadaşın titi var.
Arkadaşımın da yok.
Kaç titi var.
Fatih'in kedisi de yokmuş ya. Ah Fatih ah. Pip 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 pip. Miau. Miau. Yavrum bırak yavrum bırak.
Anneler mi bu?
Evet, evet arkadaşlar burası böyle. Orada zobamız var. Burası da yiyip içiyoruz. Yazlarda. Böyle burası evimizin önü.
Bak zaman burada.
Çok güzel.
Uyuyor.
Burası da mutfak. Yaptırdı annem. Mutfağımız. Burası mutfağımız, pek fazla kullanmıyoruz ama dondurucumuz falan var. Böyle.
Bunu çeksene.
Böyle evet. Ravzanur ben bakmaya gidiyorum tavuklara.
Tamam.
Ha. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Aç mısınız yoksa siz? Siz aç mısınız yoksa?
Ha, şunların güzelliğine bak sen. Şunların güzelliğine bak ya. E, bakalım kim yumurtladı bugün? Bugün kim yumurtladı? Tık. Tık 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 tık. Ha, iki tane de burada varmış. Böyle. Ha, bir tanecik yumurtaları varmış. Bir de burada varmış. İki tane. İki tane. Oo, canlarım benim. Oo. Oo, kurban olurum sizi yaratana. Kurban olurum sizi yaratana ben. Köyde hayat var. Köyde hayat var. Parası olan gelsin köyde yaşasın. Efendim yavrum. Dadak varmış evet.
Nerede?
İki tane var ama almadım. İki tane varmış almadım aşkım.
Neden anladın?
Hmm, akşama belki yine yumurtlarlar, o zaman alırız.
İkisi de anladım.
Almadım aşkım.
Uçu.
Oturayım mı bebeğim?
Bak ben.
<laughs> Evet, ben bir pekmeze bir daha bakayım. Pekmeze.
Ne yapayım?
Yıka boşum, yıka yıka yıka.
Benim canım bu
Yıka yıka yıka.
Selam.
Kaynadı mı anacığım?
Baş.
He, kaynıyor.
Ben buna kaynatsa. Kimsesin böyle bu.
Kaynar be.
Ya, o şey kimsesin.
Panik yok, kaynar inşallah.
Havadan korkuyorum, havadan.
O yağmur yağacaksa biz ona illa yakalanacağız yani. Kaçış yok.
Ama korkmuş.
Yaptır yaptır.
Evet.
Ben de pesancağına.
Pekmezimiz kaynıyor.
Dancağına.
Kaynıyor ya.
Şey diyorum, dokunacak derim ben pişirmiyorum.
Dokunmaz ta dokunmaz.
Dökülmez o.
Ta koyulmadan mı bilmem.
Şeker atmayınca dökülür mü bana? He?
Deli kaynarsa dökülür tabii ana.
Su vardı zaman bizde.
Suyu çok yemiş tabii. O zaman su gider mi?
Ya yüzüne çıkacak mı diye size sordum ana.
Armut da sulanıyor, suyu da fazla koyuyor.
Ha ben bilemem. Erik ama daha çok sulanmıyor mu erik?
Ülke emmi Emmi o.
Ha?
Öyle de koyuyor iyice.
Ne elması la?
Ben mi diyeyim ya bu?
Armut değil mi la bu?
Ülke.
Armudu yok değil de sağ.
Ben sağ ol.
Gene gibi yere. Dedim bir yerde durmuyor.
Tamam ben.
Evet. Biz pekmezimizi yapalım.
Ay yapma. Yazı çektin mi yazıyı?
Na kedine. Otur ya. <laughs>
Yalan bekmez yapıyor, belki eder herhalde size.
Ben, biz mi elliyoruz? Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Herkese hayırlı günleriniz olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kadınlarımızı destekleyelim inşallah.
Kutu.
Getir bakalım. <laughs> Getirin baba.
Ana biri, biri de geliyor.
Gel. Gel Ravza. Hadi bakalım.
Nasıl kutu?
Kedicilere bak sen kedicilere.
Salakom.
Salako bak.
Dara dara.
<laughs>
Dara.
Salakoyu çek salakoyu.
Salako.
Yazı dara dara.
Kaçıyor kaçıyor.
Dur dur tamam.
Tamam yavrum bebeğim, tamam tamam tamam.
Eli
Tamam yeter o kadar.
Eli
Artık yeter.
Eli eli.
Burada var, burada var bak.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Eli. Eli.